Bugün anladığımız kadarıyla dosyada bulunan MASAK raporunda bizim bürokratlarımızın tersine o çalışanın bu şirketlerden para aldığı ortaya çıkıyor. Tabii bunu hiç kimse bilmiyor. Kendisinin de bilme ihtimali yok. Ama birdenbire sanki aklı başına gelmiş, başına taş düşmüş gibi bu rapor piyasaya açıklanmadan 10 gün önce Osman Gökçek'e gidip bu dosyanın şikayetçisi bu diye Beyaz TV'de etkin pişmanlık dilekçesi veriyor. Bu da operasyonu kimin yönettiğini gösteriyor. Etkinlik pişmanlık dilekçesi verecekse götür bunu savcılığa vermesi lazım. Dolayısıyla kendisinin yaptığı yolsuzluklar ortaya çıkınca bu diğer çalışanları suçlamak suretiyle onların tutuklanmalarına sebep olmuştur. Adalet herkese eşit yürütülmelidir arkadaşlar. Benim yaptığım onca şikayette ki içerisinde 1,5-2 milyarlık kamu zararları, yolsuzluklar var. Bırakın gözaltına almayı, bırakın adli kontrol uygulamayı. Bunların ifadesi dahi alınmadı 6 yıldır. Böyle adalet olmaz. Asıl kamu zararı orada. Bile bile ihaleler birilerine verilmiş, işler yapılmamış ve ifade alınmıyor. İfade alınmayınca da suç zaman aşımına uğruyor. Dolayısıyla biz adaletin herkese eşit uygulanmasını istiyoruz. Yazık yani insanların lekelenmeme hakkı var. Çağırın, ifadesini alın, açın davayı, yargılayın. Eğer suçlularsa cezasını çeksin. Hiç kimse zaten adaletten kaçmıyor, kaçmak da istemiyor.
Bir de efendim şöyle bir durum söz konusu. ABB soruşturması kapsamında ifadesi alınanlardan bir kişinin bu davanın muhbiri Osman Gökçek'tir dediği ifade ediliyor. İddialar arasında. Okumadım ifadeyi ama böyle söyleniyor. Bu konuyu nasıl değerlendiriyorsunuz? Arkasından şunu da hemen eklemek istiyorum. ABB'ye yönelik başka operasyonlar gelebilir mi önümüzdeki süreçte?
Evet.
Ayrı ayrı cevap alabilirim.
İşte bu şahıs biraz önce söylediğim şahıs, şüpheli listesinde olmayan birisi 10 gün önce birdenbire gidip Osman Gökçek'e etkin pişmanlık, ben suç işledim diyerek dilekçe veriyor, kendini kurtarmak istiyor ve bu şahıs şu anda adli kontrolle serbest. Yani suç işlediği MASAK raporuyla tespit edilen insan serbest, MASAK raporunda haklarında hiçbir şey bulunmayan insanlar tutuklu. Böyle adalet olmaz. Şimdi söylenen şu, bir de bu Gökçek ailesinin çenesi durmuyor. Yaptıklarını bir zafer gibi sağda solda anlatıyorlar. Şimdi yeni söyledikleri şu, yakında ikinci dalga başlayacak. Başta Mansur Yavaş'ın özel kalemi olmak üzere 30'un üzerinde toplam şüpheli sayısı çıkacak diye sağda solda konuşuyorlar. Görelim bakalım böyle bir operasyon olacak mı? Olursa bu operasyonu kimin yönettiği de ortaya çıkmış olacak. Siyasilerin adliye ile ilgisinin olmaması lazım. Adamlar öyle enteresan ki halkın, belediyenin malına çökmüş, evden çıkmıyorlar ama adliyeden de çıkmıyorlar. Gökçe'nin attığı tweetlere bakın, tamamı soruşturmalarla ilgili. Peki bunlar hakkında bizim verdiğimiz şikayetler, onlarla ilgili hiçbir şey yok.
Yani böyle adalet olmaz. Bunların yaptıkları ülkedeki hukuka, adalete zarar vermekten başka bir şey değil. Yaparsınız soruşturmanızı, iddianame tanzim edilir ve yargılanır, varsa cezasını çeker herkes. Ama apar topar peşinden suçlu gibi yapmak ve buna siyasilerin karışması demek ne anlama gelir? Bu siyasi bir operasyondur ve düpedüz Mansur Yavaş'ı yıpratma operasyonudur. Burada Beypazarlı arkadaşlar var. Ben 10 yıl belediye başkanlığı yaptım. Bir gün yolsuzluk soruşturması geçirmedim. Arkadaşlar biz yolsuzluğu bütün dünyaya yayılmış bir aileden bu belediyeyi teslim aldık. Dolayısıyla Ankara halkı bize güvendiği için onların hakkını korumak adına ne yolsuzluk yapacağız, ne yiyeceğiz, ne yedireceğiz. Ama yolsuzluk yapanlardan da fitil fitil burnundan da getirmek için sonuna kadar uğraşacağız. Yani öyle şey olmuş ki arkadaşlar, medeni ülkelerde hukukun üstün olduğu yerlerde polis hırsızı kovalar. Türkiye'de hırsız polisi kovalar hale geldi. Yavuz hırsız ev sahibini bastıracağım diye sağa sola çamur atıyor ve haklarında hiçbir işlem yapılmıyor. Umuyorum ki bunların da hesabının sorulacağı, adaletin gerçekten herkese eşit uygulanacağı bir gün mutlaka gelecek. Bunda bizlerin de katkısı olacaksa elbette katkısı olacak. Sonuna kadar bu konuda bizler de çalışacağız. Güzel örnek olmaya devam edeceğiz. Bu ülkede yolsuzluk yapılmadan da kamunun yönetilebileceğini ispat etmek gibi bir mükellefiyetimiz var. Çünkü insanlar bizi bunun için seçtiler. Eskiyi gördükleri için kendi paralarını çarçur etmeyecek yönetimi seçtiler. Dolayısıyla biz 5 yıl çalıştık. 5 yıl sonra bize güvendiler. %60'ın üzerinde bir oy verdiler. Bu tür engellemelerin de bunda çok katkısı oldu. Yine engellemelere devam ederlerse Türk milleti onlara gereken cevabı sandıkta gösterecektir. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar.
Sayın Yavaş, bir sorumuz daha var.
Buyurun.
Çarşamba günü eski Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Melih Gökçek'le alakalı bir dizi belge yayınladınız. Bunların devamı gelecek mi? Gelecekse ne zaman gelecek?
Evet, şimdi bu takipsizlik kararlarının nasıl aynı bilirkişiler tarafından verildiğini ve ne kadar gerekçesiz verildiğini o gün açıkladık. Bunlar küçük bir kısmı. Daha açıklayacağımız çok şey olacak. Çünkü yeni elde ettiğimiz deliller var, veriler var. Bunların daha birçoğu zaman aşımına uğramadı. Sonuna kadar biz bunlarla uğraşacağız ve bu takipsizlik kararlarının kaldırılması için de başvurduk. İnşallah bu kadar anlatımdan sonra Adalet Bakanlığı devreye girer ve bu Takipsizlikler kaldırılır. Onlar da normal herkesin yargılandığı gibi yargılanırlar. Suç işlemedilerse beraat ederler. Neydi? Başka soru var mıydı?
Ne zaman yayınlayacaksınız?
Ha, önümüzdeki günlerde, çünkü sürekli şey geliyor. Bu şahısların mal varlıklarını nereye sakladıklarından tutun, kimlerle işbirliği yaptığına kadar o verileri toplamaya çalışıyoruz. Bir de aynı şekilde şimdiye kadar yaptıkları ihalelerle kendi oğullarına verdikleri televizyon ve kendi oğullarına verdikleri spor kulübüne yaptıkları harcamaları finanse ettiği şirketlerle işbirliklerini ortaya koyup suç işlemek için teşekkül kurduklarına dair şikayet dilekçemiz de hazır. Değerli arkadaşlar, son olarak şunu söyleyeyim. Bakın, Osman Gökçek'in dahi bürokrat hakkında yaptığı şikayetlerde şahsımla ilgili hiçbir şey yok. Sadece şunu demiş, zamanında şikayet etmedi. Kaldı ki biz duyar duymaz hem teftişe veriyoruz hem ihtiyaç duyulursa savcılığa kendimiz veriyoruz. Bizim usulümüz böyledir. Bizimle çalışan insanlar düzgün çalışmak zorundadırlar. 1999'dan beri kamu görevi yapıyorum. Ve 4 defa da Ankara Büyükşehir'e aday oldum. Bunların tamamında da bugünkü iktidar vardı. Her türlü imkan ellerinde. Benim mal varlığım dahil bütün harcamalarımı inceledikleri muhakkak. Bir şey bulsalardı şimdiye kadar duman ederlerdi. Bunda hemfikir miyiz? Peki siyasetçiler şeffaf olmak zorundadırlar. Mal varlıklarını açıklamak zorundadırlar. Bu şahıs 600 milyonluk villayı hangi parayla yapıyor? Söylüyorum açık açık. Yani kaç kişi çalıştırdınız? Şimdiye kadar ne kadar vergi verdiniz? Nereden bulduğun kanunu yok ama siyasetçiler kuruşuna kadar harcadıkları paraları, mal varlıklarının tamamını açıklamak durumundadırlar. Bunu açıklamaya davet ediyorum. Evden de çıkmıyorlar. Yani belediye ait her şeyi sahiplenmişler. Sanki Ankara bizim, belediyenin malları bizim şahsi malımız gibi davranmışlar şimdiye kadar. Daha ayrıntılı çok şey var ispat edeceğimiz. Kamuoyuna serip bu ailenin, Türkiye'nin yüz karası olan bu ailenin her şeyini ifşa edeceğiz. Görsün insanlar, görsün ki suç işleyenin yanına kar kalmıyor. Eninde sonunda bu açıklanıyor. Toplum içine çıkamayacak hale geliyor. Bu Gökçek'in başına gelenler bize ders olsun deyip bundan sonra da iş başına gelen bürokratlar ileride bir gün kendilerinden hesap sorulacağını düşünerek inşallah onlar da onların yolunu takip etmezler. Bizim bu şekilde örnek olmak gibi de bir görevimiz var. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Başkanım hoş geldin.